Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Nordsjælland Fenerbahçe maçıyla karşınızdayız. Babam <laughs> her zamanki gibi burada demek isterdim ama babam maalesef yok. Geçen hafta Fenerbahçe'nin lig maçına ben Murat'ın sözünde olduğum için olamadım. Bugün de babam yok. O da Mersin'e iş için seyahate gitti. Mersin'de babam şu anda arkadaşlar, biliyorsunuz. Bildiğiniz üzere baba, biz Mersinli, annem Mersinli olduğu için babam da iş için şu anda Mersin'e gitti. Babam da bu videoda yok. Yani lig maçında ben yoktum. Avrupa'da babam yok. Ama önemli değil. Tekrardan inşallah yine burada ikimiz yan yana çekimlerimize devam edeceğiz. Hemen maça değiniyorum. Ben Fenerbahçe'nin bugün ne olursa olsun kazanacağını, bu takım dişimizin olmadığını ve çok rahat bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Maçla başlamak üzere. Fenerbahçe'den şöyle tahmini üç gol bekliyorum ben bugün. İnşallah grup lideri olarak da bu gruptan çıkacağız arkadaşlar diyorum ve video bu arada maçla başlıyor.
Altı numarası.
Lan nasıl kaptırdık?
Diomande ceza sahası Livakovic kapat. Bravo Livakovic, ikinci pozisyon.
Vurdurma!
Vurdurmayın Livakovic.
Oh, helal lan! Ya çıkar şu topu, at şunu ya!
Uzaklaştıramadı. Osayi Samuel.
Yine adamlara gitti ya.
Adamo Nagalo. Ceza sahası.
Ya bomboş vuruyor adam ya.
Maalesef.
Ya demin kafayı vurdu aynısı ya. Ya deminki kornerde aynısını vurdu adamlar ya. Nasıl bir defans anlayışı kardeşim ya. Allah aşkına canlanın ya. Ya dört tane pozisyona girdi adamlar yirmi dakikada ya.
Nordsjælland bir, Fenerbahçe sıfır.
dört ya. Ya böyle de gol mü olur ya?
İşte top ağlara gitti ya.
Ya bomboş vuruyor ama ya. Bu kadar da olmaz ki kardeşim ya. O, da, lan bak bir de arkada bir adam daha vurmuş.
Bir ayak koyuyor orada.
Ya biri kafa vuruyor boş. Bak bomboş kafa vuruyor.
İşte bakın burada
Arkadaki bomboş topa değiyor ya. Kalenin önünde ya.
sol ayakta skor bir sıfır.
Allah aşkına defans attı. Ya Allah var ya şu iki stoperi acilen Fenerbahçe'nin geri dönsün ya.
Batshuayi,
Bunlar nasıl defans kardeşim ya?
Oosterwolde,
Stoperleri gitti. Fenerbahçe'nin defansa bak. Allah'ını seveyim ya. Adam iki kişi arda arda kafa vuruyor ya.
Henüz daha yirmi ikinci dakika. Çok derin bir top.
Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor ya?
iki sıfır oluyor.
Ya böyle bir gol mü bu? Bu nasıl bir organizasyon?
Svensson çok iki sıfır oldu.
Bayern Münih, Barcelona oldu bu pezevenkler ya.
Yani olacak şey değil. Skor iki sıfır.
Allah Allah.
Tadic arkadaşlarıyla konuşuyor.
Adamlar nasıl top pas yapıyor ya?
Biraz istekli olun diyor.
Ya,
Vücut dili biraz da gergin, motive etmeye çalışıyor.
ya arkadaşım valla.
Haklı. Tadic çok haklı.
Ya bu defans hattı hiç gözüm tutmuyor ya. Böyle defans hattı mı olur ya?
Burada Schjelderup Crespo'dan sıyrılıyor.
Ya def stopere bak. Stoperlere bak. Allah aşkına şu stoperlere bak.
Son dokunan futbolcu orada.
Ya Yusuf musun nesin kardeşim? Hem offside'ı bozuyorsun, hem adama top ayağının altından kaçırıyorsun.
Svensson.
Bomboş karşı karşıya kalıyor adam. Offside'ı bari bozma ya. Çık öbür tarafa öne.
Skor iki sıfır. Maalesef iki sıfır.
Allah'ım yarabbim. Döner bu maç ya. Vallahi döner bu maç ya.
Gol tekrar tekrar ekranda.
Biz United'a iki sıfırdan döndük, bu maçta döner ya.
Crespo. Osayi Samuel.
Ya hadi lan hadi ya. Geç şu golü ya.
Hemen bir gol bulmamız lazım.
elli dakika bir gol özeti mi olur ya?
Hemen moral bulmamız lazım. Fenerbahçe bu değil. Fenerbahçe böyle değil.
Yukarı.
Szymanski.
Vur şöyle ayağına sıçayım.
Daha iyisi olabilirdi Batshuayi ama orada sinyali çakıyor.
Oğlum sen nasıl bir salaksın lan? Nasıl bir salaksın? Bomboş kale lan.
Batshuayi kendi kaleye dönük döndü, vurdu. Top dışarı gidiyor. Szymanski komando gibi gitti.
Ya daha nasıl pas atsın adam ya?
Şık bir pas. Olmadı. Ama olacak.
Aa.
Schjelderup kontrol edemedi orada. Top bizim Fenerbahçe'nin.
Ulan Dzeko'nun gözünü bağla şu golü atardı ya.
İsmail.
Salağa bak ya.
Köşe vuruşunu kullanma hazırlığı içerisinde.
Hadi oğlum bir kafa.
İçeri doğru son anda.
Vur!
İsmail Yüksek.
Oğlum senin kaleci gibi ben ya.
Eriksson orada bakın. Szymanski bir kafa son anda Eriksson. Hadi gidelim Szymanski.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Haydi Fenerbahçe.
Aç bir daha, aç bir daha.
Szymanski. Ön direkte kalecileri Eriksson.
Çok güzel. Ver bir daha Kent'e.
Tadic.
Hadi Kent. Aç bir orta.
Kent son çizgi.
Vur!
Kaldı. Vur Cengiz.
Cengiz ayağına sıçayım senin Cengiz kere.
Crespo. Bir kez daha İçeriye kafa vuruşu. Kent koşuyor. Bayrak havada.
Lan senin Cengiz ayağına tüküreyim.
Offside.
Bomboş pozisyon ya.
O anı tekrar yaşayacağız.
Ya balonsun oğlum. Vallahi balonsun ya.
Bir anda heyecanlandık. Kent ceza sahası içine.
Bak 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 ayağa.
Cengiz vuruşunda kaleci kullandı ayağıyla.
Vuruşa bak ya. Kalecinin üstüne ya. Yumuşacık yuvarlıyorsun ya.
Pozisyon bu. Bir de bu açı. Cengiz Ünder nasıl konuşturmak istedi olmadı.
Yemin ederim bu Tete'yle bu Cengiz'i vallahi alın götürün kardeşim ya. Aynısı.
Yusuf Asını.
Vur lan.
Szymanski kafayla indiriyor.
Vur Szymanski.
Szymanski. Szymanski bıraktı.
Vur Batshuayi.
Batshuayi.
Gol be.
Michy Batshuayi.
Bu ya.
Selam olsun Fenerbahçe'ye, Fenerbahçeli taraftarlarına diyor Batshuayi.
Aferin lan Batshuayi.
Aferin Batshuayi.
Ya bu ya, ilk yarı bitmeden bir gol atacaksın ya.
Dedik golün kokusu geliyor dedik. Ve işte o golü Danimarka'ya Nordsjælland'a koklatıyor Batshuayi.
Ulan faydasız Batshuayi yine işe yaradın ha.
Bravo Batshuayi. İşte golün geldiği an. Göstere göstere geliyoruz. Topuk pası Batshuayi çok klas.
Aferin lan.
Müthiş bir vuruş.
Daha döner bu maç ya.
Müthiş bir dokunuş. Çok klassın Batshuayi. Harikasın Batshuayi. Sen busun Batshuayi. iki bir yaptık. Crespo.
Vur lan.
Hadi bir tane daha. Tadic. Sol tarafa yine biz geliyoruz. Kent arka tarafa. Kafa.
Gol! Gol be, vallahi gol.
Gol, gol, gol.
Bu.
Fenerbahçe iki iki yaptı.
<laughs> Güle güle böyle koyarlar. Böyle koyarlar.
Fenerbahçe bitti, bitmez.
Hadi canım hadi hadi. <laughs>
Szymanski. Biz de sarılıyoruz. Biz de öpüyoruz.
Aa, güle güle hadi canım hadi.
Danimarka'ya sallıyoruz.
Ne oldu lan?
Fenerbahçe iki iki yaptı. Geri dönüyoruz dönüş.
At bir tane at. Üç olsun ilk yarıda.
Muhteşem dönüş. Hep beraber zıplıyoruz.
Çak.
Hep beraber kucaklıyoruz.
Ya bu Szymanski. Yavrum Szymanski. Ligde gol atma ama.
Bakın tabloda.
Ligde hiç sevmem. Ligde Szymanski'yi düşmanıyım.
Gol kontrol ediliyor.
Avrupa'da Szymanski.
Nereden çıktı şimdi bu?
<laughs> Ne oldu ya?
Niye kontrol ediliyor ki? Bakalım.
Ne, lan neyi kontrol ediliyor kardeşim?
Ceza sahası. Bekleyin diyor hakem.
Aa! Elle mi atıyor?
Elle oynama var mı yok mu diye kontrol etti. Gol geçersiz, elle oynama var diyor. Olsun. Olsun. Moral bozmak yok.
Ya nasıl eline geldi? Nereden geldi ya?
İkinci golün provasını yaptı Szymanski. Bu bir provaydı o zaman, olsun. Moral bozmak yok. Yani Evet. Pozisyona bakıyoruz.
elli altmış ya. elli altmış ya.
Koluyla bir müdahale. En az üç. Şimdi pozisyon.
Aha vur!
Kale olmadı. Olmadı.
Yapma, offside dedi ya.
Offside. Olmadı ama olacak.
Ya ne offside, yürü git ya. Allah Allah.
Fenerbahçeli taraftarların sesi Türkiye'ye kadar geliyor Exxen ekranlarında.
Hokkabaz. İşine gelince tak bayrak.
İlk yarı bitiyor. yirmi bir Hey, yirmi beş Svensson, kırk üç
Hemen bir ilk yarı yorumu yapıyorum. Allah şu Fenerbahçe defanslarına acil dönüş nasip etsin. Yani bu, bu stoper hattıyla bu iş olmaz. Faydasız Batshuayi işe yaradı diyorum. Cengiz yılın balonudur. Yılın balon transferi Ndombele ile Cengiz'dir. Aynı zamanda ben buraya Tete'yi de katarım. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar. Defans yine bomboş ya.
Rasmussen.
Ya!
Yakala İsmail. Bırakma İsmail.
Vurdurma!
Of. Dışarıda.
Ulan bomboş geldi yine ya.
Şenyaru.
Defans uyuyor kardeşim ya.
Çok tehlikeli bir oyuncu.
Ya Yusuf.
Çok çabuk geldiler.
Yusuf! Koysana ayağını şurada.
Yusuf'u geçtiler. İsmail'i geçtiler. Şenyaru. Livakovic parmaklarının ucuyla çok kritik bir müdahale.
Ulan kaleci son anda. Aferin lan kaleci. Aferin Livakovic.
Köşe vuruşunu kullanacaklar. Galo savunmanın arkasına.
Ya nasıl böyle bomboş? Ya Yusuf musun nesin ya? Ya sıçarım böyle topa ya.
Yani
Ya bir topla karşı karşıya kalır mı kardeşim adam ya?
Nygren. Çok çabuk geliyorlar dedik.
Bu nasıl bir stoper attı ya?
Çok süratli geliyorlar dedik.
Ya ne sürati ya?
Nagano öyle bir pas attı ki Nygren'e.
Sürat neyin sürat ya? Adam savunma arkasında bir topla karşı karşıya kalıyor ya.
Nygren.
Sıçayım böyle işin ya. Ya bak vallahi çocuk gençtir meştir.
Bakın.
Beni ilgilendirmez kardeşim.
Savunmadan uzun bir top.
Bunlardan stoper olmaz.
Herkes ileride kaldı.
Bu Yusuf'tan falan, Yusuf neyse bunun adı ya.
Livakovic
Bundan stoper falan olmaz kardeşim.
arkadaşlarına çok kızdı. Siz görmediniz.
Yaşı genç diyor, diyeceksiniz.
Haklı, çok haklı.
Ozan Kabak da stoper oldu Galatasaray'da. Kaç yaşındaydı? Bu adam nasıl bir stoper ya?
üç bir.
Arkaya atılan her top karşı karşıya.
Bir kez daha başladı.
Böyle bir şey mi var ya? Aha!
Cengiz.
Hadi!
Batshuayi.
Vur!
Batshuayi!
Gol be!
Michy Batshuayi Fenerbahçe gitti.
Böyle koyarlar.
Kucakladık Batshuayi'yi.
Bayrak kalktı.
Nasıl bayrak kalktı yine? Nasıl bayrak kalktı yine?
Offside. Yine hevesimiz kursağımızda kaldı. Gol çekililiyor. Offside mı değil mi? Bakacağız. Batshuayi'nin itirazları var. Fenerbahçeli futbolcuların itirazı var. Hadi bu sefer öyle olsun.
Ya yine nasıl bayrak kalktı ya?
Göster şu santrayı. Kontrol devam ediyor.
Ya gol be! Ne offside ya?
Büyük heyecan var. Çok heyecan var. Herkes ayakta. Sağ tarafımda herkes ayakta. Herkes monitöre bakıyor önümdeki meslektaşlarımız. Maalesef. Offside.
Ya ne alakası var Batshuayi'nin orada topa mı vuruyor adam ya? Ya bu offside kuralları gerçekten saçma sapan kardeşim ya.
İşte offside anı ekrana geliyor.
Ya ooo!
İlk pozisyon offside olarak değerlendiriliyor.
Ulan gerizekalı Batshuayi, ulan gerizekalı.
Batshuayi'nin pozisyonu.
Ya azıcık geride dursan gol ya.
Ç.
Vurdurma ya.
Kaleye Livakovic. Uzadı Livakovic.
Ya çok boş arkadaş.
Çok zor bir topu çıkardı bakın.
Defans çok boş ya. Defans çok boş ya.
Çok kolay pozisyonlar buluyorlar.
İndirdiğin yere bak. Crespo gerizekalısı.
Rakibin önüne düştü.
Ya ya top mu indirilir öyle ya?
Livakovic.
Ya vursana topa.
Şutu çeken Hey. İlk golün sahibi.
Ya ya topu indiriyor ya.
Svensson.
Allah Allah. Lan geçirme onu bak. Geçirme onu.
Şenderuk.
Ya of!
Yine gol oluyor.
Ya
Anlamak mümkün değil.
ya kardeşim defans niye basmıyor adama? Böyle defans mı olur ya?
Çok hızlı geliyorlar diyoruz sürekli olarak. Geride az adamla yakalanıyoruz diyoruz sürekli olarak.
Oo, stopere bak ya. Ya Yusuf sen stoper misin kardeşim?
Tadic arkadaşlarını tutuyor diyoruz sürekli olarak.
Lan vallahi bu halimle iyi oynarım senden ya.
Yani olmaz, gerçekten olmaz.
dört bir.
Ya bu kim bu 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 kim? Ya Yusuf senin Allah cezanı versin. Bassana adama.
dört
Gel diyorsun vur. Bak bak ya. Aa stopere bak ya.
Topu alana gönderdi.
Fenerbahçe takımının stoperine bak. Çıldır kafayı yiyeceğim ya.
Şelderup. Şelderup.
Ya bu kadar kolay çalımlar yenmez ya.
Şelderup. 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 Livakovic yine arkadaşlarına kızıyor.
Adam yürüyerek geçiyor ya.
Yine yeri dövüyor.
Osayi Mosayi yürüyerek geçti ya.
Çok sinirli.
Şuraya bak ya.
Şelderup böyle geldi. Böyle geçti. Yine geçti. Livakovic'i geçemedi.
Ya bak bomboş bomboş. Ceza sahası önü bomboş.
Digren. Digren.
Bomboş.
Digren.
Ya
Neler oluyor böyle?
ne neler oluyor ya? Orta sahada basan yok, adam dümdüz geliyor kalenin önüne kadar. Bırak Allah aşkına ya.
Gerçekten
Sıçarım böyle işe lan.
söyleyecek söz, kelime bulamıyorum. Şu an Livakovic gibiyim. Söylenecek söz bulamıyorum. Dzeko da şaşkın, herkes şaşkın. En uçta Dzeko arkadaşlarına kızıyor. En geride Livakovic. Gerçekten söylenecek söz yok. Çok basit hatalar.
Şuraya bak arkadaş ya. Şuraya bak ya. Ya bomboş geliyor ya Yusuf mu? Ya ağzından küfür çıkacak lan.
Çok basit hatalar yapıyoruz.
Niye geri geri gidiyorsun Yusuf?
Elini, kolunu sallaya sallaya gidiyor Digren.
Ya çıksana adamın üstüne. İsmail Yüksek niye geri geri gidiyor? Vuruş açısı açıyorsunuz ya. Ya bu Crespo Fenerbahçe'nin futbolcusu değil zaten. Crespo'yu geçtim ya.
İşte bakın.
Bu ne biçim bir Crespo bu ya? Lan orta saha bomboş geliyor adam ya.
Nagalo yine uzun bir pas.
Orta sahadan aldı. Santrafor orta sahadan aldı.
Bu bölge bomboş.
Geri, bizim defans geri geri kaleye kadar geliyor. Böyle bir şey var mı ya?
Hani yıllar öncesinde Büyük Usta İlker Yasin.
Nasıl geliyorlar ya? Şu paslara bak ya.
Harder. Harder İsmail'den sıyrıldı. Son çizgi bıraktı. Altı oldu.
Ne kardeşim bu ne, bu ne ya?
Digren altıncıyı attı.
Adam hat-trick yaptı. Sonradan girdi hat-trick yaptı ya.
Nordsjælland altı. Fenerbahçe bir. altı bir.
Defansta iki B K Djiku gitmiş. Fener bitmiş. Fred de bu takımın beynidir. Ben buradan İsmail Kartal'a da kayarım. Arkadaşım kusura bakmasın. Bu Crespo'ya seksen beş dakika nasıl dayandı? bir. Bu Cengiz Ünder nasıl altmış dakika oynadı? iki. Bu Yusuf yerine başka bir stoperin yok mu? üç.
Gol kontrol ediliyor.
İsmail Kartal. Buradan sana soruyorum.
Bir kontrolü var Tadic.
Bunları da sorarım. Kusura bakma. Adam nereden geldiler ya?
Hakemin yanında.
Nasıl bir... Adamlar da oynuyor kardeşim ama. Adamlar da oynuyor. Biraz da kendimizde şeyi arayacağız. Kimse kusura bakmasın. Adamlar yani deli dehşet oynuyor ya.
Gol kontrolü.
seksen beşinci dakika ya.
Offside var mı yok mu? Bir bakalım. Burada İsmail'den kurtarıyor. Bir kaybediyoruz.
Ve maç sonucu. Ben şunun sesini kısalım.
İrfan Can Kahveci kenarda biraz sinirli. Kameraya yansımıyor ama tribünlerden bir laf
Evet arkadaşlar, hemen maç sonu değerlendirmesi yapıyorum. Fenerbahçe'nin acil bu dört futbolcusu Ferdi, Djiku, Becao ve Fred acil geri dönmeli. Çünkü bu dörtlü olmadığı sürece gördüğünüz gibi geçen seneki Fenerbahçe'den hiçbir farkı yok. Hatta yani geçen seneki Fenerbahçe ile denk bile diyebilirim yani. Aynı seviyesi. Bu dört futbolcu Fenerbahçe'yi felaket derecede yükselten futbolculardır. Bunlara ek bir de Szymanski'yi koyarım ben oraya. Valla dördünün yokluğu çok belli ama şunu da söylemek lazım. Rakip takım da müthiş oynadı. Adamlar doksan dakika yaşları genç olduğu için müthiş koştular. İyi futbol sergilediler. Beklenen Fenerbahçe bu değildi. İnşallah son maçta Kadıköy'de Spartak Trnava'yı yenip bu gruptan zaten çıkarız. Ama yani diyeceklerim bu kadar. Bir de İsmail Kartal'a demin söylemiştim, yine söylüyorum. Bu Cengiz balonuna nasıl altmış dakika oynattın? Bana açıkla. Yani bana değil, Fenerbahçe taraftarına açıkla. Crespo doksan dakika oynadı. Bakıyorum Ryan Kent sahada yok. Yusuf denen bir stoper var. Stoper olduğundan haberi yok. Ben bir iki idman yapsam belki adamların üstüne basarım, orada top keserim. Bakın bunu da söylüyorum. Yani bunlara da bir baksın. Bu, bu adamlara da bir baksın. Kent gibi bir adamım var. İrfan Can var. Hadi dinlendiriyorsun, tamam anladık da kardeşim yani. Yani birini dinlendir, birini oynat. Kent'i falan koy. Şey Kent diyorum, King'i falan koy. Yani diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.